Merhaba Beşler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularını çözeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza kanalıma tavsiye etmeyi lütfen unutmayın diyorum ve hemen videoya geçiyorum. İlk bölümde verilen kelimelerle resimleri eşleştirmemiz istenmiş. İlk kelimemiz gift, yani hediye demek. Hediye burada kutusunda duruyor. Cake pasta demek burada. Dans, dans etmek ya da dans anlamına geliyor burada. Party hats, parti şapkası demek burada. Balloons, balon demek, o da burada. Guest, misafir demek. Burada bakın kapıda ağırlanmışlar. Yedinci kelime clown, palyaço demek, o da burada. Candles, mum demekti. Burada. Son kelimemiz invitation card ise davetiye kartı ya da kısacası davetiye denilebiliyor. O da burada. İkinci bölümde davetiyeyi okuyup boşlara doldurmamız lazım. Şurada verilen kelimelerle. İlk boşlukta bla bla Okan demiş. Yani burada değerli sevgili Okan anlamındaki dear kullanmamız lazım. Dear Okan, yani sevgili Okan. I have got a bla bla party. Şöyle şöyle bir partim var. Burada parti türü olarak hangi kelime var? Tabii ki birthday kelimesi var. Yani doğum günü partisi olduğunu söylüyor çocuk. Sonra cuma günü olduğunu söylemiş. Günlerden önce de on kullanıyorduk. On Friday, cuma günü, on Saturday, cumartesi günü vesaire gibi. Sonra saati söylemiş. Saatlerden önce at geliyordu. Saat 6'daymış. Ve son olarak da love kelimesi kaldı. Burada da love kelimesinin anlamı sevgilerimle. Evet, son bölümde ise sorularla cevapları ne yapmamız lazım? Eşleştirmemiz lazım. Buna ben tersten başlayacağım. Niye tersten başlayacağım? Burada what time diye bir soru var. Partinin saat kaçta olduğunu soruyor. Bunun cevabı kesinlikle bir saat olmalı. Dolayısıyla cevap hangisi arkadaşlar? Saatin olduğu cümle B'de olduğundan cevap B. Şimdi niye tersten başladım? Birinci cümlede de when is your birthday? Doğum günün ne zaman diye soruyor. Bu what time sorusunun cevabı demiştim az önce. Kesinlikle bir saattir. Ama when sorusunun cevabı saat de olabilir veya saat dışında işte bir tarih olabilir, bir gün olabilir, işte hafta sonu ya da yarın gibi bir ifade de olabilir. Herhangi bir zaman ifadesi olabilir. Onunla karıştırmayın. Burada ona benzer nasıl hangi bir ifade var? Tabii ki C cümlesindeki 14 Nisan'da ifadesi var. Bu da bununla eşleşiyor. İkinci soruda what do you need? Neye ihtiyacın var demiş. Burada da I need a birthday cake, yani doğum günü pastasına ihtiyacım var diye eklemiş. Üçüncü soruda partinin nerede olduğunu sormuş.
Şu cümlede parti benim evimde demiş. D cümlesi ve son olarak kaç yaşındasın demiş. Bu da 18 yaşındayım diye eklemiş ve E cümlesi buraya geliyor. Evet, bu sayfaya geçtik. Aşağıdaki resimlerin altına film türlerini yazmamız istenmiş. Bakalım. Şimdi A'daki romantic dedi, romantik yani duygusal filmler. Bu da burada görüyorsunuz bir kadın bir erkek var. Bununla eşleşiyor. B'deki cartoon dedi çizgi film Tom ve Jerry ile eşleşiyor. Horror dedi korku filmi. Hemen zaten şurada maskeli adamdan anlaşılıyor. D seçeneğindeki science fiction bilim kurgu demek. Bu da şu uzay gemisiyle eşleşiyor. Komedi zaten adı üstünde komedi Türkçe'de kullanılıyor. Kemal Sunal'ın olduğu resimle eşleşiyor. Animation animasyon demek. Bu da Madagaskar'la eşleşiyor. Madagaskar çok güzel bir animasyon filmi. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Ve son kelime documentary ise belgesel demek. Bu da son görselle eşleşiyor. Bu sayfadaki ikinci bölümde verilen kelimeleri doğru resmin altına yazmamız istenmiş. Bakalım. Strong arkadaşlar güçlü demekti. Hemen halteri kaldıran çocuğun güçlü olduğunu görüyoruz ve A'yı oraya yazıyoruz. Evil kötü, böyle şeytani derecede kötü, çok kötü anlamına geliyor. Hemen buradaki karakteri yazıyoruz. Bir sonraki kelimemiz beautiful, güzel demek. Gerçi şimdi fark ettim, burada iki tane güzel kelimesi varmış. İkisini de yazalım. Şunu C, buna C yazalım, buna da F yazalım. Sonra funny kelimesi var. Komik, eğlenceli demek. Bununla eşleşiyor. Yine strong bir tane daha varmış. O da bununla eşleşiyor. Boring, sıkıcı demek arkadaşlar. Bu da bununla eşleşiyor. Ugly, çirkin demek. Bununla eşleşiyor. Honest, dürüst demek. O da bununla eşleşiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu da boşta kaldı. Evet, bu da yine komik anlamına gelen kelime. O da bununla ne yapıyor? Eşleşiyor. Üçüncü sayfaya geçtik. Burada doğru cevabı yuvarlak içine almamız istenmiş. Şimdi görsele göre bu film korkunç mudur, eğlenceli midir? Korkunçtur. Yine görsele göre ve cümleye göre ben komediyi severim çünkü sıkıcıdır, eğlencelidir. Eğlencelidir çünkü seviyorsun. Şirinler heyecan verici mi, korkutucu mu? Heyecan verici. Spider-Man çok heyecan verici mi, sıkıcı mı? O da heyecan verici. İkinci bölümde ise postere bakıp soruları cevaplamamız istenmiş. Bir de şuradaki bilgilere göre. İlk soruda what's the name of the film? Yani filmin adını sormuş. Filmin adı şurada yazıyor zaten. Kısaca bu soruya It is Moana cevabını verebiliriz. İkincisi what type of a film is it? Yani filmin türünü sormuş. Bunun türü ne? Animation. Şöyle yazabiliriz. It is an animation şeklinde. Evet.
Saat kaçta olduğunu soruyor. Şurada saat yazıyor. It is yazıyoruz. Saatlerden önce ne kullanıyorduk? At. At yazıyoruz. 10:30 PM yazsanız olur, yazmasanız olur. Çok sorun değil burada. Dördüncü soruda ise film ne zaman demiş. Şurada bakın ne zaman dedi. Tarihi yazacaksınız burada. It is yazıyoruz. Tarihlerden önce on kullanıldığı için 23rd of November'da yazıyoruz ve bitiyor. Evet, bir sonraki sayfaya geçtik. Diyor ki burada postere bakın ve tabloyu tamamlayın demiş. Birincisi name of the movie, yani filmin ismi. Filmin ismi posterin üzerinde yazıyor. Yani Fast and Furious. Türkçesi hızlı ve öfkeli. Type of the movie, filmin türü. Burada action olduğunu hemen görüyoruz. Bu kelimeleri biliyor olmanız lazım. Time dediği saat 6 p.m. saat 6'daymış. Onu da yazıyoruz. Place yer demek. Burada da Moon sinemasındaymış. Moon Movie Theater yazıyoruz. Şurada ise Cars kalıyor zaten. Onu da sonra yazıyoruz. Yani arabalarla alakalıymış film. Geldik diğer bölüme. Burada 3 tane kategori var. Birincisinde film türleri diyor. İkincisinde film şu şu konu hakkında diyor. Üçüncüsünde ise ben şöyle şöyle olduğunu düşünüyorum diyor. Burada şu son kısımda böyle hani heyecan verici, işte exciting, boring ya da terrifying gibi kelimeler kullanılması lazım. Zaten film türlerini biliyorsunuz. Geriye kalanları da konuya yazarsanız olur. Mesela ilk kelimemiz cars. Cars arabalar. Filmler arabalar hakkında olabilir mi? Evet, olur. Action kelimesi var. Bu bir film türü olduğu için bunu hemen buraya yazıyorum. Animals demiş. Yine hayvanlarla alakalı filmler olabilir. Evet, onu da buraya yazıyoruz. Boring sıkıcı demekti. Bu bizim düşüncemiz. Evet, buraya yazıyoruz. Animation film türüydü. Onu hemen buraya yazıyoruz. Drama yine film türü. Hemen onu da buraya yazıyoruz. Funny komik eğlenceli demek. Bu bizim düşüncemiz. Buraya yazıyoruz. Exciting heyecan verici. O da bizim düşüncemiz. Buraya yazıyoruz. Comedy film türü olduğundan buraya yazılmalı. Ve son olarak A Professor and a Dog, yani bir profesör ve dog, köpek hakkında demiş. Bu da filmin konusuyla alakalı olduğundan hemen nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Satır sığmadığı için aşağıya geçtim. Evet, bir sonraki sayfaya geçtik. Burada iki kelimeden doğru olanı yuvarlak için almamız lazım. Birinci cümleye bakalım. Diyor ki Garfield'ı sevmiyorum çünkü o tembel, Cana yakın hangisi olur? Tembel olduğu için sevmiyorsundur. İkinci cümlede Keloğlan'ı seviyorum çünkü o cana yakın, kötü. Cana yakın olduğu için. 3. Pinokyo değil diyor. Dürüst değil, cesur değil. Dürüst değil. Hatırlarsanız sürekli yalan söylüyordu. Dördüncü cümlede ben Gargamel'den nefret ediyorum çünkü komik, kötü, kötü olduğu için. Beşinci cümlede Superman tembel mi, güçlü bir karakter mi? Güçlü bir karakter. Altıncı cümlede bal kız yardımsever mi, sıkıcı mı? Yardımsever. Aşağıdaki bölümde soruları cevapları eşleştirmemiz istenmiş. Hemen bakalım. What type of a movie is it demiş. Yani filmin türünü sormuş. Burada filmin türüyle alakalı cümle hangisi? C seçeneğindeki it's an animation, yani animasyon filmi diyor. O yüzden bununla eşleşiyor. İkinci soruda senin en sevdiğin film karakteri kimdir diye soruyor. Burada bir film karakteri olarak kim var? Keloğlan var. Onu da buraya yazıyoruz. Üçüncü soruda film ne hakkında diye sormuş. Şurada şirinlerle alakalı demiş. Şirinler hakkında demiş. Onunla da bu eşleşiyor. Dördüncü soruda Shrek hakkında ne düşünüyorsun demiş. Mesela burada I like him, onu seviyorum, onun komik olduğunu düşünüyorum cevabı bununla eşleşir. Beşinci soruda Spy Kids ne zaman, yani saat kaçta gösterime girecek demiş. Burada da saat belirten tek cümle G'de olduğundan G ile eşleşiyor. Altıncı soruda partiye katılabilir miyim diyor. O da cevap vermiş. Elbette katılabilirsin diye ve son olarak doğum günün ne zaman demiş. O da Ağustos ayında diye cevap vermiş. Aşağıdaki soruları kendinize göre cevaplayın demiş. Bakalım. Birinci soruda What type of movies do you like? Yani ne tür filmleri seversin? Burada arkadaşlar cümleye I like ile başlayın. Ondan sonra herhangi bir film türünü yazın. Ben animation yazacağım. Mesela I like animations. Yani ben animasyonları severim anlamına geliyor. İkinci soruda en sevdiğim film hangisidir? Buna isterseniz şöyle cevap verin. My favorite movie is deyin. Ya da onun yerine it is diye başlayın. Oraya da bir film ismi yazın. Üçüncü soruda en sevdiğin film karakteri kim demiş. Yine buna my favorite movie character diye başlayabilirsiniz. Is dersiniz biter. Ya da erkekse he is dersiniz. Kadınsa da she is dersiniz ve bir film karakteri ismi yazarsınız. Son bölümde ise bu sayfadaki sıfatların zıtlarını yazın demiş. Mesela hardworking neydi arkadaşlar? Çalışkan demekti. Bunun zıttı lazy.
Strong güçlü, kuvvetli demekti. Bunun zıttı weak yani zayıf anlamında. Üçüncü cümlede kelime brave yani cesur demek. Bu da coward ile eşleşiyor. Korkak anlamında. Beautiful güzel demekti. Ugly ile eşleşiyor. Kind kibar, nazik demek. Rude kaba kelimesiyle eşleşiyor. Happy ise mutlu demekti. O da sad yani üzgün kelimesiyle eşleşiyor. Bir sonraki sayfaya geçtik. Burada ay isimlerinden eksik olanlar var. Hemen tamamlamamız lazım. Şimdi January'den sonra February geliyor. Gerçi şurada ay isimleri var ama siz oradan bakarsınız zaten. March'tan sonra April geliyor. Yani Nisan, Mayıs, June, July, August, September'dan sonra October geliyor, November ve son olarak December geliyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde farklı olanı yuvarlak için almamız lazım. Monday gün, September ay, August ay, March ay, farklı olan hangisi? Monday. İkincisinde bilim kurgu, macera, komedi ve izlemek. İzlemek farklı, diğerleri film türü. Üçüncü satırda pazar, Nisan, çarşamba, cuma var. Diğerleri gün ismi ama April ay ismi. Dördüncünde kendine iyi bak, merhaba, güle güle, görüşürüz. Diğerleri vedalaşırken kullanılırken hi ise selamlaşırken yani yeni karşılaştığınızda kullanılıyor. Bir sonrakinde ise kedi var, palyaço var, balon var, hediye var. Diğerleri partiyle alakalı ama cat kedi demek zaten. Evet, burada farklı olanı bulmamız istenmiş diğer bölümde. Love sevmek, dislike hoşlanmamak, like sevmek, favorite en sevdiğin anlamında. B farklı. 2'de izlemek kelimesi var. Aksiyon, drama, komedi bunlar film türü ama watch izlemek anlamında. 3. Heyecan verici, harika, ilginç, sinema kelimeleri var. Diğerleri duygu ifadeleri iken sinema farklı bir kelime. 4. Ugly çirkin demek, animasyon, güzel, güçlü demek. Diğerleri sıfatken animation film türü. 5. Saat 4 demiş, harika demiş, 2.30 demiş ve 7'ye 10 var demiş. Diğerleri saat bildirirken B'deki fantastic harika anlamına geliyor. Bu bölümde ise soruları davetiye göre cevaplamamız lazım. İlk soru who has the party yani parti kimin? Şurada arkadaşlar partinin sahibinin ismi yazar genelde ya da şurada da yazabilir. Zaten şurada benim 10. doğum günüme gelin demiş. Demek ki Joe kendi davetiyesini yazmış. Yani buraya Joe has the party yazmamız lazım. Yani parti Joe'nun. İkinci soruda when is the party? Parti ne zaman demiş. Buna tarih yazmamız lazım şuradaki. It is on 15th of April şeklinde. Buraya TH'sini yazsanız da olur, yazmasanız da olur.
Üçüncüde ise partinin saat kaçta olduğu yazılı. It is at, orada 6 yazıyor. 6 p.m. yazalım hemen. Ve son olarak partinin nerede olduğu sorulmuş. Parti nerede? Star Cafe'de. Ona da şöyle yazacağız. It is at Star Cafe diye. Evet, son bölümde ise film türleriyle resimleri eşleştirmemiz istenmiş. Bakalım. Adventure maceraydı arkadaşlar. Macera en alttaki Yolculuk diye bir film var. O onunla eşleşiyor. B'deki science fiction bilim kurgu demekti. İlk görselle eşleşiyor. Documentary belgesel demek. Kaplanlar yazan şu filmle eşleşiyor. Action aksiyon demek. O da Fast and Furious'la eşleşiyor şu görsel. Animation animasyon demekti. Bu da Ice Age ile eşleşiyor. Musical dedi, müzikal. Hemen burada zaten müzik aletlerini görüyorsunuz, eşleşiyor. Cartoon çizgi film demekti. Tom and Jerry ile eşleşiyor. Drama, dram demek, böyle duygusal kelimeler, resimler, filmler. Bu da eşleşiyor. Horror, korku filmi demek. Bununla eşleşiyor. Ve son olarak komedi ise zaten komedi anlamına geliyor. O da Hababam sınıfıyla eşleşiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.